Harika dinletisi, müzikli dans gösterisi. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Büyük Önder, Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk, tüm silah arkadaşları son saygı duruşuna ve İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Gören melekler o kimseyi alkışlar ve bunun sevabını yazmaktan elleri yorulur. Hadisi şerif.
Yine tarım ilaçları ve toprağa atılan ilaçlı buğday tohumları sebebiyle nesli tükenmekte olan keklik ve benzeri hayvanların sessiz çığlığını duyurmak istiyoruz. Bilinçsizce avlanan, hayvanları zevk uğruna canlı hedef yapan insanların vurduğu hayvanların ve o hayvanları bekleyen, açlıktan yavaş yavaş ölen hayvan yavrularının sessiz çığlığını duyurmak istiyoruz. Ayrıca katledilen hayvanların sessiz çığlığını duyurmak istiyoruz. Bahis oyunları için dövüştürülen, işkence edilen
Olmayan doğamızı kullanırken bencil davranmama nedenini çocuklarımıza en erken yaşlarda öğretmek istiyoruz. Sevgimizi paylaşmayı, empati yapmayı, saygılı olmayı öğretmek istiyoruz. Kendini savunamayan hayvanlara merhamet edilsin istiyoruz. Ve bu nedenle projemizi çok önemsiyoruz.
Merhamet ediniz ki merhamet bulasınız. Yaradılanı severim, yaradandan ötürü. Sevgili çocuklar, sizler bugünün çocukları, yarının büyükleri bizler gibi olacaksınız. Biz psikolojileri sağlam, kendine güvenli, merhametli, özverili, paylaşımcı, kendini iyi ifade edebilen bireyler oluşsun.
Doğduğun gün seni annenden alıp ayırsalardı, anlat, ne hissederdin? Ve kafeste yaşamak zorunda kalsaydın, ölüme bırakılsaydın, yaralıyken hem de soğukta, çektiğin acıları kimsecikler umursamasaydı.
Yüreğe
Hayvan sevgisi. İnsan olan insan üzemez onu. Küçücük diyerek ezemez onu. Hayvanlarda sevgi Allah kanunu, her yüreğe gerek hayvan sevgisi.
Bir hayvan var. Bak o hayvan nasıl yalnızlık çekiyor. Bir arkadaş istiyor. Yemek ver, su ver. O hayvanla dost ol.
Sorunlarına çözüm yolu aramaktadırlar. Onların sorunları çok ciddidir. Aslan Kral söze başlar.
Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki orman yangınları bizlere çok büyük sıkıntılar yaşatmaktadır. Çoğumuzun ailesi, arkadaşları açlıktan öldü. Yiyeceklerimiz bitti. Buradayız. Herkes kendi ailesinin ve grubunun yaşadığı sorunları, son durumlarını dile getirsin. İzin verirseniz ben söze başlayarak durumumuzu belirteyim. Önceki gün yediğim geyikle duruyorum.
O yediğiniz benim çok yakın arkadaşımdı. Açlıktan öldü zavallıcık. Ne yapsın? Kaderde bu da varmış. Sayın kralım, efendim, her yer kupkuru. Hiç yeşillik yok. Son yangında hani şu insanlar... Annelerimiz, babalarımız var. Bu dünyada biz de varız. Biz de yaşıyoruz. Dişimiz, kürkümüz gibi şeyler için yakmayın canımızı.
Dar ol bu sözden, perdeyi kaldır gözden, anla ne diyor kara gözden. <laughs> Kara gözüm, kara gözüm, huu!
Benim üzüm gözlüm.
Gel aşağı, gel aşağı. Gel de iki takırlayalım.
He? Anlamadım. Ne yapalım?
Ya takırlayalım diyorum.
Allah Allah. Ya niye takla atalım? Allah Allah. Niye takla atalım ya Allah. Sonra ertesi gün gazetelerde kafese niye girdiği belli olmayan bir ziyaretçi aslan tarafından parçalandı. <laughs>
Ya o manada demiyorum. O manada demiyorum. Yani evcil hayvanları.
Savunmasız, garip, muhtaç. Hayvanları koru.
Geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun, kalplerimi söyle. Sevdikçe güler her çehre. Mutluluklar bir olsun, acı birlikte. Ver bana gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Mutluluklar bir olsun, acı.